Hepinize merhabalar. Bu videomda Poco F yedi Ultra'dan bahsedeceğim. Xiaomi firmasının genellikle oyuncular için telefon ürettiği Poco markasında şimdiye kadar F Pro modellerini oldukça çok sevmekteydim ve tavsiye etmekteydim. Diğer videolarımda da tavsiye ettiğim üzere metal kasalı olan bu telefonlar oldukça dayanıklı ve işini iyi yapan telefonlardı. Bütün firmalar ultra modeller çıkarmaya başlayınca Xiaomi firması da buna ayak uydurup Poco markasında ultra model olarak F yedi Ultra'yı çıkarmış. F yedi Ultra bana kalırsa Pro'ların devamı olan bir telefon. Çünkü maalesef şu anki Pro modellerinde metal kasa yapısından vazgeçmişler ve bütün Pro özellikleri Ultra modeline koymuşlar. F yedi Ultra Snapdragon Elite işlemcisiyle bir bölü bir nokta elli beş inç sensöre sahip ana kamerasıyla U F S dört standartlarındaki bellek çipiyle bizlere yeterli hafıza, RAM ve performans sunarak kamerayı birinci sıraya koymayan kişiler için oldukça yeterli, sağlam, uzun ömürlü olacağını düşündüğüm bir telefon ortaya koymuş. Telefonun ekranı gayet güzel, performans isteyen, orta düzey ama güzel çeken bir kamerası olsun diyen ve uzun ömürlü bir telefona sahip olup yetmiş seksen bin lira paralar vermek istemeyen kişiler için Poco F yedi Ultra gayet başarılı bir telefon. Bu telefonun en zayıf tarafı kamerası olmasına rağmen kamera konusunda da hiç azımsanmayacak kadar iyi ve bence gayet yeterli bir telefon. Tasarım zevkleri kişiden kişiye değişebilir ama keşke kamera adası da biraz daha ortalı olsaydı diyorum ben. Çünkü yuvarlak tasarıma sahip bir kamera adasının kenarda olması benim pek hoşuma gitmedi açıkçası. Bilmiyorum sizler ne düşünürsünüz? Eğer ki tasarımını da beğendiyseniz Poco F yedi Ultra amiral segmentinde olan benim genel olarak başarılı bulduğum bir telefon oldu. Umarım bu videom sizlere de fayda sağlar. Bu arada şunu da eklemek istedim. Poco F yedi Ultra Samsung S F E serilerinden, hatta Samsung normal S serilerinden daha iyi bir telefon bence. Hafızasının büyüklüğünü, kullandığı RAM'in büyüklüğünü de işin içerisine katacak olursak bulunduğu fiyat skalasında en iyi telefonlardan olduğunu söyleyebilirim. Benim tarafsızca yorumum bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz sağlıcakla kalın, hoşça kalın diyorum.